Canlarım selam, ben Emre Hocanız, kanalıma hoş geldiniz. Efsane 11. sınıf kampında bugün 6. derse başlıyoruz. Artık sinüs, kosinüs fonksiyonlarına giriş yapacağız. Gerçekten çok tatlı bir ders bizi bekliyor ve her şeyi her zamanki gibi en ince ayrıntısına kadar göstereceğim. Bütün sıkıntılı yerleri çok ama çok detaylı bir şekilde anlatacağım canlarım. Sizden tek isteğim var. Sağ alt köşeden abone olup bana destek olursanız çok ama çok mutlu olurum. Şimdi geldim, hemen karşımda bir tane birim çember var ve bu birim çember üzerinde bilmemiz gerekenler neler? İlk başta bizim artık x eksenimizin ismi kosinüs ekseni. Bunu böyle bileceksiniz. Sonra geldik buraya, y ekseninin ismi sinüs ekseni. Şimdi bunu yazdıktan sonra unutmayın, bunun üstündeki noktalar 1,0 ile başlar. Sonra burası 0,1'dir. Sonra burası canlarım eksi 1,0. En son burası da 0,-1 geldi. Şimdi bunları yazdıktan sonra unutmayın, açıları hemen yazmak istiyorum. Burası 0 derece. Burası 90 derece. Aynı zamanda radyan türünden pi bölü 2. Geldim buraya, burası 180 derece. Radyan türünden pi. Geldim buraya 270 derece yazdım. Radyan türünden 3 pi bölü 2. Tekrardan 360'a döndü. Yani 2 pi. Şuraya geldim, 2 pi de yazabilirim. Peki canlarım, birinci bileceğimiz şey şu. Hemen burada bir tane dik üçgen oluştu. Ve bu dik üçgen yarıçapı bir birim olduğu için hipotenüs uzunluğu, yani şuradaki OP uzunluğu bir birimden oluşur. Peki bizim 9. sınıfta sinüs fonksiyonunu nasıl tanımlamıştık? Sinüs alfa dediğin ifade karşı dik kenar bölü hipotenüs şeklinde bulunuyordu. Hipotenüsü hip diye kısaltalım. Peki canlarım, buradaki alfanın karşısı neresi? Tabii ki HP uzunluğu. Geldin şuraya HP yazdın. Peki hipotenüs uzunluğun kaç? 1. Demek oluyor ki senin HP uzunluğun kime eşitmiş? Sinüs alfaya eşitmiş. Yani şuradaki yer sinüs alfaymış. Geldik buraya, hemen onu yazdık. Şimdi geldim buraya. Kosinüs alfayı da yine 9. sınıfta öğrenmiştik. O da komşu bölü yine hipotenüstü. Geldim buraya hipo yazdım. Peki alfanın komşusu burası, hipotenüsün burası. Burası ne gelecek canlarım? OH bölü 1 gelecek. O zaman şuradaki OH uzunluğuna kosinüs alfa yazdım. Peki şimdi canlarım bir şey oluşturduk. Bak bir şey oluşturduk. Lütfen iyi dinleyin. Burada bir tane üçgenim var ve bu üçgenimin özelliği şu. Burası 90 derece. Burası bir birim. Şurası sinüs alfa. Burası da kosinüs alfa. Bunları geldim yazdım. Tamam mı? Ve şuradaki açımda alfa. Harfleri de verelim. Burası P noktası, burası O noktası, burası H noktası. Peki canlarım.
Burada bir tane Pisagor teoremi yazarsam. Pisagor teoremi neydi? Dik kenarların kareleri toplamı. Yani sinüs kare alfa artı kosinüs kare alfa eşittir hipotenüsün karesi, 1'in karesi 1. İşte buradaki en önemli yere ulaştık. Sin kare ile kos karenin toplamı 1'dir. Bunu adınız gibi bileceksiniz canlarım. Adınız gibi. Şimdi geldim şuraya. Unutma, burada noktalarım sıralı ikililerden oluşuyor. Sıralı ikililerden. Birinci bileşenin senin x'tir. İkinci bileşenin senin y'dir. Senin x dediğin uzunluğun ne? Kosinüs alfa. Geldin y dediğin uzunluğun ne? Tabii ki sinüs alfa. İşte P noktası kos alfa sin alfadan oluşuyor. Mevzu budur. Şimdi bu çember üzerinde ben başka neylere ulaşabilirim? Tabii ki görüntü kümelerine ulaşabilirim. Burada unutma, kosinüsün değiştiği aralık benim şu sarıya boyadığım aralık. Peki buradaki en büyük değer kaç? 1. En küçük değer kaç? Eksi 1. O zaman benim kosinüs fonksiyonum 1 ile eksi 1 arasında değerler alır. Aynı mantıkla şu eksen sinüs ekseni olduğu için benim sinüs fonksiyonum hangi iki değer arasında yer alır? Eksi 1 ile artı 1 arasında yer alır. Şimdi başka ne bileceğiz hocam? Ben değerleri de biliyorum. Unutma, bak unutma, adın gibi bileceksin. Birinci bileşen her zaman kosinüstür. İkinci bileşen her zaman sinüstür. Bak şurası tam 0 derece. Kosinüs 0'a bir bakalım. Burası 0 derece ise bu noktanın birinci bileşeni kosinüsse kosinüs 0 1'dir. Geldim buraya, sinüs 0'a bakıyorum. Dikkat, burası ikinci bileşen her zaman sinüstü. Sinüs 0 0. Geldik buraya 90 dereceye. Kosinüs 90 derece. Dikkat, birinci bileşen kosinüstü. O zaman kosinüs 90 0. Geldim buraya, sinüs 90 neye eşit? O da hemen ikinci bileşenden 1 çıktı mı çıktım. Şimdi 180 ve 270'e bakacağız. Kosinüs 180. 180 derece burası. Peki buradaki kosinüs ne? Eksi 1. Geldin sinüs 180'e de bakıyorsun güzel insan. Bunun sonucu da ne? Tabii ki 0. Neyler kaldı arkadaşlar? 270'ler kaldı. Kosinüs 270'e baktığım zaman birinci bileşen kosinüstü. Burası 0. Geldim arkadaşlar. Sinüs 270'e baktığımız zaman ikinci bileşen sinüstü. Sonucum ne geldi? Eksi 1 çıktı canlarım. Bu kısım böyle ve her şeyi şu an anlattık. Bunları sorularda biz nasıl göreceğiz? Gelin onlara bakalım. Bugün biraz daha çok değer hesaplama ve görüntü bulmayla onlarla ilgileneceğim. Lütfen iyi dinleyin. Sürekli karşınıza gelecek. Ortak sınavda da çıkacak. Kosinüs 270 eksi kosinüs 0 ifadesinin değeri kaçtır?
Şimdi ben hemen yeni öğreniyoruz diye bir birim çember çizdim ve bu birim çemberi koordinatları gösterdim. Bizim 270 derece dediğimiz yer neresiydi canlarım? Burasıydı. Adınız gibi bileceksiniz. Bunun radyan türünden değeri de 3 pi bölü 2. Peki bu nokta neyden oluşuyordu? 0 virgül eksi 1'den oluşuyordu. Kosinüs 270 birinci bileşenden 0 geldi. Peki şurası bizim 0 derecemizdi. Burası 1,0'dı. Peki kosinüs 0 dediğin birinci bileşenden 1 geldi. Burası 0 eksi 1'den 1 çıktı güzel insanlar. Geldim buraya. Burada pi dediğim ifade unutmayın 180 derece. 2 pi dediğim ifade ise 360 derece. Bunları adımız gibi bileceğiz. Peki geldim kosinüs 180 eksi kosinüs 360 bize sorulmuş. 180 derece dediğimiz yer burasıdır. Radyan türünden değeri de pi. Bu nokta eksi 1,0'dır. Kosinüs 180 eksi 1'e eşit. Geldik kosinüs 360. Unutma sen bir tam tur attığın zaman tekrardan başa gelirsin. 360'ı yakaladın. Kosinüs 360 birinci bileşenden 1 geldi. Sonuç eksi 2 çıkar güzel insanlar. Geldim hemen sinüsle ilgili bir soruya. Yine birim çemberimi çiziyorum. Birim çemberimi çizdikten sonra şurada noktaları göstermek istiyorum. Burası 0 derece, burası 90 derece, burası 180 derece, burası 270 derece. Radyanları da göster. Kendini ona alıştır. Burası pi bölü 2 radyan, burası pi radyan, şurası da 3 pi bölü 2 radyandır güzel insanlar. Bu nokta 1'e 0, bu nokta 0'a 1, şurası eksi 1'e 0, burası ise 0'a eksi 1. Şimdi ikinci bileşenler sinüstü. İkinci bileşenler. Sinüs 270 neye eşit? Eksi 1'e. Geldim hemen yazdım. Sinüs 90 ikinci bileşenler sinüstü. Orası 1 ama önünde eksi olduğu için sonuç eksi 2 çıkacak güzel insanlar. Olay bu şekilde. Şimdi geldim hemen görüntü kümesi bulmaya. Lütfen iyi dinleyin. Burada bundan sonra hep görüntü kümesi bulmayla ilgileneceğim. Çok farklı varyasyonları var. Ben elimden geldiğince bütün soru çeşitlerini size anlatacağım, aktaracağım. Birinci sorumuz şu arkadaşlar. Fx fonksiyonu eşittir 2 tane kosinüs x fonksiyonunun görüntü kümesinde kaç tane tam sayı vardır? Ben şunu biliyorum hocam. Size tekrardan onu anlatacağım. Ezbere iş yok. Bir tane birim çember çizdim. Koordinatlarımı gösteriyorum arkadaşlar. Unutma şuradaki eksen kosinüs ekseniydi. Bak burası kosinüs ekseni. Geldim yazdım.
Bunun en büyük değeri 1,0'daki yani 1'e kadar çıkabiliyor. Peki en küçük değeri ne? Eksi 1'e kadar inebiliyor. O zaman kosinüs dediğim fonksiyon eksi 1 ile 1 arasında değerler alıyor. Sen ama 2 kosinüs x'e bulacaksın. Ne yapıyorsun o zaman? Burayı 2 ile çarpıyorsun. Çarptım. Eksi 2 küçük eşit çarptım. 2 tane kosinüs x çarptım. Ne geldi? 2 geldi. O zaman benim buradaki ifadem hangi iki sayı arasında yer alıyor? Eksi 2 ile artı 2. Biz bunu aralık olarak gösterirsek böyle gösteriyorduk. Unutmayın, önce küçük sayı sonra büyük sayı. Aralıklar her zaman böyle gösterilir. Kaç tam sayı var demiş. Burada kim var? Eksi 2 var. Eksi 1 var. 0 var. 1 var. 2 var. Toplam 5 tane tam sayım var. Cevabım E şıkkı geldi. Geçtim ikinci soruma. Şimdi burada A sayısı eşittir 4 sinüs x artı 1 olmak üzere A sayısının en geniş değer aralığı aşağıdakilerden hangisidir? Tane tane başlıyorum. Birim çemberi çizdim. Çizelim mi? Çizelim. Bunu her zaman böyle gösterelim. Benim sinüs dediğim ifade şurası sinüs ekseniydi. Geldim şöyle yazdım. Y ekseni sinüs ekseni. Burada hangi iki değer arasında değişiyordu? Şuranın arasında değişiyordu. Burası eksi 1 noktası, burası artı 1 noktası. O zaman eksi 1 küçük eşit sinüs x küçük eşit 1 yazdım mı yazdım. Ben bu sefer kaçla çarpacağım? 4 ile çarpacağım. 4 katına geçeceğim. O zaman 4 ile çarptım. Burayı, burayı, burayı. Eksi 4 küçük eşit 4 tane sinüs x küçük eşit 4 geldi mi? Geldi. Peki ben buna bir de ne yapacağım? Artı 1 ekleyeceğim. Artı 1 eklersem eksi 4 artı 1 küçük eşit 4 tane sinüs x artı 1 küçük eşit 4 artı 1. Bura ne geldi? Eksi 3. Burası ne çıktı canlarım? Tabii ki A çıktı. Çünkü bak A buydu. Geldim buraya A yazdım. Burası da 5 geldi. Demek ki A'nın en geniş değer aralığı eşitlik olduğu için köşeli parantez. Önce küçük sayı sonra büyük sayı, köşeli parantezi kapat. Cevap eksi 3 5 C şıkkı geldi mi geldi. Olay bundan ibaret. Gel geç şimdi bir sonraki soruna. Bak hazır vermiş sana. Hazır. Diyor ki ben senin için her şeyi hazırladım. M'yi sen sadece 2 saniyede bulacaksın. Olduğuna göre kosinüs x 2m eksi 1 bölü 3'müş. M'nin aralığı için ne söylenir? Ben şunu biliyorum hocam. Siz bize öğrettiniz. Eksi 1 ile artı 1 arasında kosinüs vardı. Ben kosinüs yerine bunu yazarsam eksi 1 küçük eşit 2m eksi 1 bölü 3 küçük eşit 1 geldi mi? Geldi. Bundan sonra yapacağımız hamlemiz belli.
Bölü 3 her iki tarafa ne olarak geçiyor? Tabii ki çarpı olarak. Burada 9. sınıf eşitsizlik konusu bilgileri gerekiyor. Ben hepsini detaylı anlatacağım. Korkmayın. 3'ü karşıya attım. Eksi 3 küçük eşit. Buradan 2m eksi 1 küçük eşit artı 3. Eksi 1 her iki tarafa ne olarak geçecek? Tabii ki artı 1 artı 1 olarak geçecek. Burası eksi 2 olur. Küçük eşit 2m küçük eşit 4 oldu mu oldu. Şimdi burada çarpı 2, buraya da bölü 2, buraya da bölü 2. Burası da zaten 2'ye bölünecek. Böldün. Eksi 1 küçük eşit m küçük eşit 2 çıktı mı? Çıktı. Cevabın eksi 1 ile 2 arası. Yani B şıkkı geldi güzel insanlar. Arası diyorum ama eşitlik de var. Onu da biliyorsunuz siz. Geldik hemen 7. sorumuza. Burada artık işler değişecek. Bak işler değişecek. Lütfen beni çok ama çok iyi bir şekilde dinleyin. İlk uyarım şu. İçeriye yazdığın 2y ile içeriye yazdığın 5x'in hiçbir önemi yoktur. Bunu adın gibi bileceksin. Bunu adın gibi bileceksin. Yani ne demek istiyorum? Eksi 1 küçük eşit kosinüs 2y küçük eşit 1. Bak yine o da eksi 1 ile 1 arasında. Burada 2 olduğu için bir şey değişmez. Ama dışarıya yazdığın sayı değiştirir. Ben bunu kaçla çarpacakmışım? Eksi 3'le. Şimdi iyi dinle. Yine çok önemli bir şey söyleyeceğim sana. Bunlar simetrik iki değer. Eksi 1'e 1. Sen normalde negatif bir sayıyla çarptığın zaman eşitsizlik yön değişir. Ama burada değiştirmene gerek yok. Çünkü bunlar simetrik. Yani geldin bunu eksi 3 ile mi çarptın? Yine burası eksi 3 küçük eşit. Eksi 3 tane kosinüs 2'ye küçük eşit 3'tür. Ama simetrik olmasaydı yön değiştirecektin. Bunun yaz notunu al. Ben buna ne yapacakmışım şimdi? 7 ekleyecekmişim. 7 eklersem 4 olur. Burası 7 eksi 3 tane kosinüs 2'ye olur. 7 eklersem artı 10 geldi. Şimdi şuradaki ifade m çıktı. 4 küçük eşit m küçük eşit 10 geldi. Tamam mı? Mevzuyu buldum. Şimdi geldim neye bakıyorum. Hemen yazdım. Eksi 1 küçük eşit sinüs 5x küçük eşit 1 yazdık mı yazdık. 2 ile çarpıyorum. Çarptım 2 ile. Eksi 2 küçük eşit 2 tane sinüs 5x, o da 2 çıktı. Sonra buna 3 ekliyorum. Burası 1 olur. 3 eklediğim zaman burası 2 tane sinüs 5x artı 3 olur. Burada 5 geldi mi? Geldi. Peki canlarım burası neye eşit? Tabii ki n'ye eşit. 1 küçük eşit n küçük eşit 5. Gel şimdi bunları alt alta yaz, topla. Peki 4 küçük eşit m küçük eşit 10. 1 küçük eşit n küçük eşit 5. Taraf tarafa topluyorum. Burası 5 olur. Hatırlatma yapmak istiyorum. Küçük eşitle küçük eşiti alt alta toplarsam küçük eşit olur.
Bunu yazdım. Burası m artı n oldu. Küçük eşit 15 geldi. Buradaki m artı n'nin en küçük değerini istemiş. En küçük değer de tabii ki kaç? Şu aralıkta 5 ile 15 aralığında bunlar da dahillik olduğu için en küçük değer 5'tir. Olay bu şekilde. Peki geldim bir sonraki soruma. Soru artık çok zor. Bak soru artık çok zor. Niye? Ufak ufak bazı şeylere bakacağız sizinle. Geldim. K sayısı eşittir dedim. Hocam burası böyle biraz dağınık olmuş. Bunu bizim için açabilir misiniz? Evet. Şöyle yazmak istiyorum. 4 tane kosinüs kare x. Sonra 4 tane kosinüs x eksi 3 yazdım. Geldim buraya canlarım. Burası da 2 tane kosinüs x eksi 1. Ya ama burada biz nasıl bir yol izleyeceğiz diye soruyorsunuz. Şimdi biz burada acaba kare mi alacağız? 4 katlarını mı alacağız? Hayır. Acaba ifade çarpanlarına ayrılıyor mu? İlk ona bak. Bak ilk ona bak. Şimdi geldim. Ben burayı sizin için sol tarafta ya da sağ tarafta yazalım. Şöyle yazalım. 4 kosinüs kare x artı 4 tane kosinüs x eksi 3 yazmış. Şu aşağıdaki ifadeyi bir yazalım. Acaba 2 kosinüs x yazsam, 2 kosinüs x yazsam ve birine eksi 1 koysam şuna mecburen 3 koyacağım. Bak niye? Çarptım eksi 3 oldu. Ve şurada mecbur şunu yazmak istedim. Onu da yazdım. Bakalım acaba yazdığım şey sağlıyor mu? Nasıl oluyordu sağlaması? Çapraz çarpıyorduk. 3 ile 2 kosu çarparsan 6 tane kosinüs x gelir. Çapraz çarptım. Eksi 2 tane kosinüs x geldi. Topladım 4 tane kosinüs x. Bak ortayı verdi mi? Verdi. Demek ki benim bu k sayım aslında şöyleymiş. Bak şöyleymiş. İyi izle. 2 tane kosinüs x eksi 1 ile 2 tane kosinüs x artı 3'ün çarpımıymış. Ve geldim aşağıda da tabii ki 2 tane kosinüs x eksi 1'ini yazdım. Peki burada bunlar birbirini ne yaptı? Götürdü. O zaman k eşittir ne geldi? 2 tane kosinüs x artı 3 çıktı mı? Çıktı. Şimdi iyi dinle. Buradan sonra önemli yerler var. Bak önemli yerler. Ben hemen şunu yazıyorum. Eksi 1 küçük eşit kosinüs x küçük eşit 1. Kaçla çarpacağım? 2 ile. Çarptım. Eksi 2 küçük eşittir. 2 tane kosinüs x küçük eşittir 2. Sonra buna 3 ekleyeceğim. 1 küçük eşittir. 2 tane kosinüs x artı 3 küçük eşittir 5. Peki canlarım.
Burayı hemen ne yapıyoruz? Tabii ki tam sayılarını bulup topluyoruz. Toplayalım. 1 var, 2 var, 3 var, 4 var, 5 var. Anlaştık mı? Peki bunların toplamı 5, 9, 10, 15 çıktı. Acaba burada cevap 15 mi? İhtimal var mı? Farklı bir şey gelebilir mi? Hemen şuna bakacağım. Bunun paydasını 0 yapan değere bir bakalım. 2 tane kosinüs x eksi 1 eşittir 0. Buradan kosinüs x ne geldi? 1 bölü 2 çıktı. Demek ki kosinüs 1 bölü 2 olamaz. Bak burada 1 bölü 2 olduğu an payda 0 oldu. Şimdi geldim. Ben buraya 1 bölü 2 yazsam 2 çarpı 1 bölü 2 artı 3 ne olur? Sadeleştir. 4 oldu mu? Oldu bak. Dikkat. Bu 1 bölü 2 olamıyorsa sen buraya 1 bölü 2 yazdığın zaman ne oluyor sonuç? 4. Demek ki 4 de olamaz. Yani şu aralıktaki 4'ü sileceksin. Çok efsane bir soru. Tabii ki burada yeni başlayan arkadaşlarım hemen cevabı 15 işaretleyecekti. Sonra ben nerede hata yaptım? Hata yaptığın yer şurası. Trigonometride her zaman bir bit yeniği vardır. Bunu geldin sıfıra eşitledin. Paydasını sıfır yapan değer kim? 1 bölü 2. Demek ki bu 1 bölü 2 alamaz. Sen buraya bak, burası bizim cevabımızdı ya. 1 bölü 2 yazdığın zaman 2 çarpı 1 bölü 2 artı 3'ten demek ki 4'ü de alamıyor. O zaman toplam kaç gelir? 11 çıkar. Çünkü 15 eksi 4 11 çıkacak. Gerçekten efsane soru ve geldik bizim 9. sorumuza. Bu soru da çok sağlam bir soru. Çok güzel bir soru. Şimdi A sayısı eşittir sinüs kare alfa eksi 2 tane sinüs alfa olduğuna göre A'nın en geniş değer aralığı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi sakın ama sakın. Ben gideyim bunun bir karesini bulayım. Bunu da geleyim eksi 2 ile çarpayım. Sonra bunları alt alta toplayayım. Kesinlikle yanlış. Çünkü bunlar birbirine bağlı olan iki ifadedir. Bunlardan biri değiştiği zaman diğeri de değişir. Mesela normalde bizim çözmüş olduğumuz sorularda ne yapıyoruz işte? 3 tane sinüs x ile 4 tane sinüs y'nin işte toplamının en büyük değeri. Ya sen bunu değiştiriyorsun ama bu değişmiyor ki. Çünkü bu x'li, bu y'li. Ama bunu değiştirdiğin an bu da ondan etkileniyor. Peki biz ne yapacağız? Biz buradaki değişkenleri, hani sinüs kare ve 2 sinüs ya, onu teke düşüreceğiz. Teke nasıl düşürülür? Öğretiyorum, iyi dinle. Geldin buraya sinüs kare alfa yazdım.
Eksi 2 tane sinüs alfa yazdım. Hocam ben burada tam kare metodu kullanacağım. Tam kare. Bak tam kare. Nasıl kullanıyorsun? Şuradaki sayının eksi 2'nin yarısını alıyorsun. Kaç? Eksi 1. Sonra bunun karesini alıyorsun. Karesi kaç? 1. Şimdi bu 1'i buldun ya. Sen buradaki sinüs kare alfa eksi 2 sinüs alfaya bir 1 ekliyorsun. Bir de 1 çıkarıyorsun. Peki ne oldu hocam? Ne değişti? Soru bitti. Niye? Burası sinüs alfa ile sinüs alfanın çarpımıdır. Burası eksi 1 ile eksi 1'in çarpımı. Çapraz çarptım. Ne oldu? Sinüs alfa ama eksi, sinüs alfa ama eksi iki tane sinüsü verdi. Buranın sonucu şöyle geldi bak. İyi izle. Sinüs alfa eksi 1 ile sinüs alfa eksi 1'in çarpımı eksi 1 oldu. Peki burası ne geldi? Sinüs alfa eksi 1'in karesi eksi 1 oldu. Yani bu ifade buymuş. Gerisi artık çocuk oyuncağı. Eksi 1 küçük eşit sinüs alfa küçük eşit 1. Buradan 1 çıkaracağım. Eksi 2 küçük eşit sinüs alfa eksi 1 küçük eşit 1 çıkartırsam 0. Bunun karesini alacağım. Kare alırken dikkat. Bunun karesi ne yapar? 4. Büyük eşit olur. Burası sinüs alfa eksi 1'in karesi büyük eşit 0 oldu. Sonra buna ne yapacağım tabii ki? Eksi 1 ekleyeceğim. 3 büyük eşit. Burası sinüs alfa eksi 1'in karesi eksi 1 büyük eşit eksi 1 oldu. Yani benim A sayım 3 ile eksi 1 arasındaymış. Anlaştık mı? Peki önce hangi sayıyı yazıyordum? Küçük olanı eksi 1, sonra da büyük olanı yazdım 3. Cevabım eksi 1 3 arası. Bu soru özel bir soru bak. Özel. Geldim buraya yazdım, tamam mı? Bu sorunun zorluk düzeyi direkt 5 yıldız. Yani AYT sınavında bile çıksa 5 yıldız. Burada çoğu öğrenci zorlanacak yani. Net. Kaçarı yok. 11. sınıf öğrencisinin zorlanması çok ama çok normal. Peki ne yapıyormuşuz? Biz önce bu tip soruları tam kare yapıyormuşuz. Buradaki sayının yarısını alıyorum, sonra karesini alıyorum. Sonra 1 çıktı ya, ben buna bir 1 ekliyorum, bir de 1 çıkarttım. Sonra burada şu sayı oluştu bak, şurası oluştu, tamam mı? Burada çarpanlara ayırma yaptım. Sinüs alfa eksi 1'in karesi oldu. Peki sinüs alfa eksi 1 ile 1 arasında eksi 1 çıkarttım bu. Burada kare aldığım zaman yön değiştirmeyi unutmuyorum. Tamam mıyız? Ve sonra gerisi ifade kendiliğinden geldi.
Geçtim son soruma. Son soru artık bugünkü dersin başında gördüğümüz yerdi ve bir nevi tekrar etmek için aldım. Aşağıda O merkezli birim çember verilmiş arkadaşlar. Birim çemberse şurası bir birimdi. Bunun karşısı şuradaki AB uzunluğu sinüs alfaydı. Buradaki OB uzunluğu kosinüs alfaydı. Buradaki boyalı bölgenin alanı, dik üçgenin alanı dik kenarların çarpımının yarısıydı. Sinüs alfa çarpı kosinüs alfa bölü 2 cevap E şıkkı çıktı güzel insanlar. Ve dersimiz burada bitti. Umarım anlatabilmişimdir. Elimden geldiğince, dilimin döndüğü kadar bütün her şeyi detaylı bir şekilde anlattık. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki derste görüşmek üzere.